Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, Clash of Clans'ta Kaya Saçar'ı büyütüyorum şimdi. Kaya Saçar'ı 4. seviyeye büyütüyorum. Önerinizi ciddiye alarak yapıyorum. Her önerinizi ciddiye alarak yapıyorum zaten. Bir şeyleri geliştirmeye çalışıyorum. Şu inşaatçı şurada kamp var ya, ordu kampı. Bu 10. seviye olduktan sonra boşta kalacak ya. Bu boşta kalacağı için şu kaya saçarı 3. seviyeye büyütmek için uğraşacağım. Bildiğiniz gibi şu 3. seviyedeydi ya. Bunun gibi 3. seviye olacak. Sonra 4 olacak. Kaçıncı seviyesi sonsa o zamana kadar büyütmeye çalışacağım işte. Yeni attığım Brawl Stars videoma da like atarsanız müthiş olur. Bu arada şeyi de kullanacağım. Süper yetiyi kullanıyorum. Bir de süper okçuyu kullanacağım. Evet, süper okçu da aktif şu an. Aa, ben almadım bu arada. Bir dakika. Böyle tak diye gelmiyordu. Seçer seçmez gelmiyordu. Nerede lan bu kışla? Bu arada devin görevi vardı. Onu yapmaya çalışıyordum. Şöyle bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha seçtim. 4 tane oldu. 2 tane süper yeti, 4 tane de süper okçu gördüğünüz gibi seçtim. Burası sıkıntı gibi. Şu monolit çok sıkıntı. Her videoda da söylüyorum ama gerçekten sıkıntı yani. Sıkıntılı olmasa sıkıntılı demem yani. Hadi efsane. Bu süper okçular da süper bu arada. Harbiden süper yani. Hakkını veriyor. <clears throat> Yes, işte bu. Ne oldu şampiyon, öyle kalırsın işte.
Yani saklamaya çalışıyorum. Adam çıkmaya çalışıyor ya. Görünmezlik yerinden çıkmaya çalışıyor. Monolite saldırın. Hayır. Evet, bu arada yıkıldı gördüğünüz gibi. Zehir iksirini atarsanız bu arada, bunu zaten söylemiştim diğer videolarda da. Bu zehir iksirini atarsanız hasar verme olasılığı yüksek oluyor. Aynı zamanda o şeyi de hızlı bir şekilde yok etmiş oluyor. Artık neye hasar verdiyse kaya saçar, alev atıcı, onun iki katını çıkarıyor. Böylelikle o şey yıkılmaya yakınken bir anda lak yok oluyor. Yani çok işe yarıyor. Siz de deneyin yani. Deneyin diye söylüyorum. <clears throat> Oha, o ses neydi lan? Tak diye bir ses geldi. He, şeymiş kral. Ne oldu kral? Yenildin mi? Benimkiler de yenilmiş gerçi. <coughs> Kraliçe helal olsun. Vur kraliçe, vur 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 vur. Yapıştır yapıştır yapıştır. Let's go let's go let's go. Yes. Şu çift top var ya, çok sıkıntı. Şu inşaatçı şey ne işe yani, İnşaatçı üssü var ya, onun son seviyesi ne onu merak ediyorum. Onu da bakacağım bu arada. Google'a yazıp bakacağım. Ben Google'dan görerek şey yaptım. Öğrendim. Cehennem Kulesi'nin son seviyesini bile Google'dan bakarak öğrendim. Yani 10. seviye olduğunu, son seviyesi. Yorum kısmına da yazmadığınız için ben kendim baktım. Herhalde son seviyeye kadar Cehennem Kulesi'ni getiren olmamış herhalde. O yüzden yazmadınız galiba. Şampiyon. See you. Yes. <laughs> Cehennem Kulesi de gitti. Bu arada nereden geliyor? Ha, buradanmış. Sen daha o duvarı kıramadın mı? Şuradan gitsene. Daha şu duvarı kıramamış. Şöyle dolaşıp gelsene. Titan'a bak ya. He. Vur abi, vur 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 vur. Devam ki, let's go. Vur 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 vur. Heh, alev atıcıyı da oraya attım. Keşke şu belediye binasına da saldırsalar ama şu an meşguller. Hop, süper.
Süper okçular efsanesiniz. Hadi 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 hadi. Kartal topunu yok edin. Görevi yaparsam bu arada 1000 taş alacağım. Bunu zaten söylemiştim daha önceki videolarda da. Hatırlayanlar bilirler zaten. Ne oluyor lan? Oha. Hayır. Dibine kadar girdi ya. Yuh. Neyse 2 yıldız aldık. Gene de iyi yani. Ha, uyuma uyuma. Bu da 2 saat var ya. Oo. 2 saati var. Şu kahraman kitabını alırsam şampiyonu dediğim gibi 23. seviye yapacağım. Beklemeyeceğim 5 gün falan. Direkt 24. seviyesini büyüteceğim. Ondan sonra 25 yapacağım. Zaten gerçi daha varmış. 2600 yapmam gerekiyor. Şunları yaparsam işte alacağım o kitabı. Ondan sonra hallolmuş olacak. Evet, video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Evet. Yarın öğleden sonra Brawl Stars videosunda, akşam da Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Aboneyseniz ve like attıysanız buraya kadar teşekkür ederim. Evet, yarın görüşürüz dediğim gibi bay bay.